Ne yapaysın?
Namaz kılacağım, yok.
Haydi.
Ha?
Haydi.
Öyle mi?
Yok.
Nereye gidiyorsun?
Yürüme gideruk.
Ha?
Yürüme.
Ya olmayacak olan işi değil de benim canımı sıkma, sus.
Niye canın sıkılıyor? Yoruldun galiba.
Yoruldum, o taşları hep temizledim oranı için. Çöpleri hep attım.
Poz ver bakayım.
Namaz kılacağım bir ben.
Yiyeyim dünyalarını.
He he.
Kız bu çalışıyor Allah'ım ya Rabbim, hiç, hiç rahat durmay.
Dünyaları sen yaptın.
Dur.
Rahat durmaya gelmedin dünyaya, çalışmaya geldin. Sus.
E çalışırız herhalde.
Hani ya?
Kosk, aa, kene haniye diba. La hevle ve la kuvveti.
İlla billahi aleyhi.
Hmm, yeni gelin evden çıkmay.
Ha?
<laughs> Yeni gelin misin sen?
He.
Vay. Kaçtı.
Estağfurullah.
Estağfurullah diye, estağfurullah.
Ya Rabbi. Ya Rabbi rızanıllah. İlahi.
Yeter size bu kadar.
Sen